Merhabalar. Bugün Jersey inek sütünden labne peyniri yapımını göstereceğiz. Sütümüzü önce süzdük, çiğ sütü süzdük, tencereye koyduk. Şu an burada üç litre süt var. Sütümüzü kaynatacağız. Evet, sütümüz kaynadı. Taşmak üzere. Bu şekilde beş dakika kaynatmak yeterli sütümüzü. Evet, sütümüz beş dakika daha kaynadı. Şimdi altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakacağız mayalanması için. Evet, şimdi mayalama ısısına geldi mi gelmedi mi ona bakacağız. Şu an elli dört elli beş derece gibi görünüyor. Evet, bu arada klasik yöntemle de yine bir ölçüm yapıyoruz. Labne peynirini mayalama ısısı yoğurtun mayalama ısısından biraz daha fazla olması gerekiyor. Çünkü ekşiliği o sağlayacak. Evet, şimdi mayalamak için peynir kullanıyoruz. Biz kendi yaptığımız peyniri, Jersey sütüyle yaptığımız peyniri kullanacağız ama eğer mayalamak için peyniriniz yoksa süzme peyniri de kullanabilirsiniz. Mayalama için ölçümüz üç litre süte bir buçuk kibrit kutusu kadar peynir. Biz daha homojen olsun diye peyniri olabildiğince daha da küçültmeye hedefliyoruz. Şimdi bunu rondodan geçireceğiz peyniri. O zaman daha pürüzsüz oluyor. Evet, önce ona biraz süt ekliyoruz. Evet, peynirimizi, daha doğrusu mayamızı şu an çok pürüzsüz bir hale getirdik. Tabii bu mayalamayı daha da kolaylaştıracak.
Şimdi e, ağzını kapattık. Biz bunu e, fırına koyacağız. Yalnız fırına koymadan önce fırını ilk seferinde elli dereceye ayarladık. elli dereceye gelecek fırın. E, fırına ondan sonra koyacağız. Sonra fırını kapatacağız. Yani ilk aşamada elli derecede duracak. Evet, fırınımız şimdi elli dereceye geldi. Fırınımızı kapatıyoruz. Şu an elli derece fırınımızın içi. Evet, şimdi akşamdı. Sabaha kadar, yani en aşağı dokuz saat kalacak orada. Evet, şimdi peynirimiz on saat civarında fırında durdu. Mayalanmıştır. Alıyoruz şimdi fırından peynirimizi. Bakalım nasıl olmuş. Evet, bayağı katı, sallıyoruz tencereyi. Herhangi bir oynaklık yok. Şimdi iki saat buzdolabına koyacağız ve orada biraz dinlenecek. Evet, şimdi iki saat buzdolabında beklettikten sonra şu an süzme, süzme işlemine geçiyoruz. Bu süzme düzeneğimiz bizim. Bezimiz, süzgecimiz ve altta kabımız var. Evet, şimdi bu şekilde süzmeye bırakıyoruz. Evet, bir miktar peynir altı suyu çıktı. Onu bir yere ayırıyoruz. Daha sonra o peynir altı suyunu kullanabiliriz. Şimdi daha iyi süzülsün diye üzerine bir ağırlık koyacağız.
Biz ağırlık olarak tenceremize su koyduk. Üzerine koyuyoruz. Tabii bu işlemi eğer yazın yapıyorsak e, bu şekilde olmaz tabii. Yazın dışarıda kalınca bozulur. O yüzden direkt e, üzerine ağırlık koymadan buzdolabına koyuyoruz. Orada kendiliğinden süzülmesini, tabii daha uzun bir sürede süzülmesini bekliyoruz. Şimdi bu şekilde kalacak ve süzülecek peynirimiz. Evet, şimdi biraz e, ağırlık koymuştuk. Şu an biraz tekrar peynir altı suyunu alacağız. Bayağı su oluşmuş. İlk aldığımız suyun üzerine koyuyoruz. Evet, bayağı bir peynir altı suyu oluşmuş ama hala devam ediyoruz. Üzerine ağırlık koyuyoruz. Bu arada peynire tuz katmak isteyenler bu aşamada tuz ekleyebilirler. Biz tuzlu tercih etmediğimiz için tuz eklemiyoruz. Bizim için sadece ilk aşamada mayalarken olan tuz söz konusu oldu ama onun haricinde tuz eklemiyoruz. Çocuklar için özellikle tuz tüketimini pek önermediğimizden dolayı tuz eklemiyoruz biz. Bu arada peynir altı suyu oldukça güzel görünüyor. Bunu çorbalara koyabilirsiniz. Sporcular bu suyu içebilir. O protein tozu olarak kullanılan tozu bu sulardan elde ediyorlar. Evet, şimdi önce üzerine ağırlık koymuştuk. Bir süre ağırlık üzerinde kaldıktan sonra ağırlığı üzerinden aldık ve dolaba koyduk. Dolapta kendi halinde, yani buzdolabında kendi halinde süzüldü. Evet, şimdi labnemizi açıyoruz. Hatta ne kadar geldiğini görmek için, yani üç litre sütten ne kadar labne çıktığını görmek için de tartalım. Önce bir cam kabımızın darasını alalım. Evet, şimdi darasını aldık, sıfırladık. Üzerine koyduğumuz şey labnemizin ağırlığı olacak şu an. Bembeyaz, çok güzel görünüyor. Tam böyle ekmeğe sürülüp yemelik. Yani bu şekilde sevenler için tabii. Ama biz daha çok ekmeğe sürerek yemeği değil de böyle tatlımsı şeylere koyuyoruz. O yüzden biz tuz eklemedik buna. Sadece ilk başta mayaladığımız peynirin tuzu ne kadarsa o kadar tuz var içinde. Şu an için beş yüz yetmiş sekiz gram oldu.
Evet, şu an hepsini aşağı yukarı koyduk. yedi yüz yirmi gram çıktı. üç litre sütten, üç litre Jersey sütünden yedi yüz yirmi gram labne çıktı. Evet, şimdi yaptığımız labnenin kıvamını test edelim ve e, bakalım ekmeğimizi sürelim. Çok güzel sürünüyor ve güzel görünüyor. Yani isteyen bu şekilde tüketebilir, isteyen diğer şekillerde kullanabilir labneyi. Evet, kısaca özetlersek, yani akşamdan mayalıyoruz. Hani biz en az altı saat dedik ama aslında ideal dokuz saat, on saat e, mayalanıp kalması, durması. Ertesi gün süzüyoruz, ağırlıkları üzerine koyup daha sonra buzdolabına koyup kendi halinde süzülmesini bekliyoruz. Evet, isteyen e, tuz katabilir. Dediğim gibi biz tuz katmadık. Sadece e, mayaladığımız peynirin tuzuyla duruyor. E, tabii buna tuz katmadığımız için ve koruyucu madde de e, katmadığımız için e, bunu aşağı yukarı buzdolabında bekletiyoruz ve en, en fazla on gün içinde tüketmemiz lazım. Çok güzel bir labne oldu. İsteyen ekmeğin üzerine sürer, isteyen tatlılarına kadar veya başka şekilde kullanır. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ellerine sağlık, afiyet olsun.